Herkese merhaba. Call of Duty tam anlamıyla kesenin ağzını açtı. Daha önce bir teaser fragmanı yayınlamıştı. Onun da linkini yukarı yerleştiriyorum. Şimdi de Makarov'la ilgili bir fragman yayınladı. İsterseniz onu izleyelim. Daha sonra da fragmandan çıkarabildiklerimizi ve de oyunla ilgili beklentilerimizi konuşalım. Bu Makarov mu? Oo. Şarkı seçimi çok iyi. Live action bir trailer bu, değil mi?
The danger we face is clear and present.
Nasıl bir ortam burası? İnsanlar hazır ola geçiyor onu gördüklerinde.
This is not a threat, not an if, but when.
Çok güzel bir fragman. Hem live action kullanıyorlar hem oyundan sahneler koyuyorlar.
A force of evil who seeks to tear the world apart, piece by piece.
Yeni bir dövme yaptıracak galiba.
To him, every ally is a weapon, every bystander a shield. We don't know his next target, but we know ours. Makarov.
My Joker smile, you know who the villain is. Just so you remember who you dealing with.
17 Ağustos'ta genel duyuru geliyormuş. Mükemmel, mükemmel. İnanılmaz bir fragmandı. Çok iyiydi. Çok ama çok iyi bir fragmandı. Arkadaşlar, ilk yorumum bu oyun inanılmaz olacak. Bu oyunu bu fragmanla başlatıyorlarsa gümbür gümbür bir şey geliyor. Oyuncu seçimi bu galiba. Live action'da oyundaki gerçek karakteri oynayan kişiyi oynattılar sanırsam. Evet, Makarov olarak bunu göreceğiz. İlk Makarov'dan farklı duruyor tabii ki de. Daha yüz hatları daha yuvarlak. İlk Makarov biraz daha değişikti tip olarak. Ama korkutucu bir tipe benziyor. Cidden Modern Warfare 3'e damgasını vuracak bir karaktere benziyor.
Hala fragmanın etkisinden çıkamadım. Zaten Kaptan Price şey dedi. Tamamen dünyayı yakıp küle çevirmek için gelen birisi dedi. Bakalım ne olacak? Modern Warfare 3 ile ilgili düşüncelerimi size daha önce de söylemiştim. Modern Warfare 2'den hemen sonra gelmesi şaşırttı diye. Ama gümbür gümbür bir şey geliyor. Bu fragmandan bunu anladım. Ben zaten güzel şarkılar seçilmiş fragmanları duyunca mest oluyorum. Bu beni daha da heyecanlandırdı. Kesinlikle Call of Duty Modern Warfare 3'e yaraşır bir fragmandı. Bakalım bundan sonra neler göreceğiz? 17 Ağustos'ta neler göreceğiz? Büyük ihtimalle multiplayer'dan bir şeyler henüz görmeyiz gibime geliyor. Sadece hikaye odaklı olacak. Ama multiplayer'da ondan sonraki haftalarda ya da ondan sonraki aylarda gösterirler gibime geliyor. Çok heyecanlıyız. Umarım güzel olacak. Güzel bir oyunla karşılaşacağız. Modern Warfare 3 ile ilgili gelecek fragmanlarda ve de oyun çıktıktan sonra oyunun incelemesinde bu kanalda hepinizle buluşmayı umuyorum. Tekrar benimle birlikte bu fragmanı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.